Herkese merhaba değerli Bal gibi futbol takipçileri. Bugün Galatasaray ile Ronaldo aşkını konuşacağız. Bakalım Ronaldo Galatasaray'a gelecek mi? Kariyerini bitirmeden önce Türkiye'ye uğrayacak mı? Dış basın kaynaklı bazı siteler Ronaldo'nun Galatasaray'a geleceğini, Galatasaray'ın Ronaldo'yu istediğini söylüyor. Ancak gerçekten böyle bir şey var mı? Bunları konuşacağız. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz birkaç gün önce Erden Timur iki tane oyuncuyu istediklerini ancak alamadıklarını, içlerinde kaldığını ve önümüzdeki günlerde yine isteyeceklerini, yine peşlerinden koşacağını, bundan dolayı isim veremeyeceğini söyledi. Çoğu kişi de bununla ilgili bu ismin Ronaldo olduğunu söyledi. Ronaldo acaba Erden Timur'un isteyip alamadığı ve tekrar isteyeceği isim mi? Değerli arkadaşlar, bununla ilgili biraz kendi şahsi fikrim, biraz araştırmalarım, biraz istihbarat topladığım üstadlardan aldığım fikirler dolayısıyla bu ismin Ronaldo olmadığını teyit ettim diyebilirim. Ronaldo Galatasaray'ın şu anda gündeminde yok. Çünkü Ronaldo'nun Manchester United'da aldığı rakam astronomik bir rakam. Galatasaray'ın bunu vermesi imkansız. Diyelim yarısından feragat etti. Yarısını istemiyor. Yine yetmiyor Galatasaray'ın bütçesi. Çeyreğine yetmiyor. Onda birine belki anca yetebilir. Öyle bir durumda Ronaldo da şu anda kariyerinin son günlerinde onda bir fiyatına gelir mi Galatasaray'a? Bana sorarsanız gelmez. Yani Galatasaray'a ben Ronaldo'nun geleceğini düşünmüyorum. Ancak ne olur ne eder. Icardi'yi bile 750 bin euro senelik ücretle getiren Erden Timur belki Ronaldo'yu da getirebilir. Sonuçta Messi'nin milli takımdan arkadaşı, Di Maria'nın arkadaşı, Lautaro Martinez'in arkadaşı Icardi'yi getirdi. Ronaldo neden olmasın diye düşünüyor insan. Ancak Ronaldo gelirse Galatasaray'da iş yapar mı? 38 yaşındaki bir Ronaldo'dan bahsediyoruz ki Ronaldo 45 yaşında olsa bile normalde ligimizde iş yapar. Ancak arkadaşlar Ronaldo şu anda Manchester United'ı bile beğenmiyor. Yani Manchester United'ın kadrosunun kendisine uygun olmadığını düşünüyor. Ki Galatasaray'a baktığımızda Galatasaray'ın tabii ki bize göre yıldızlar kadrosu var. Yine Manchester United'dan Ronaldo'nun şu an oynadığı takımdan bize Mata geldi, Mertens var, Icardi var diye düşünebiliriz. Ancak Juventus'u beğenmeyip Manchester United'a geçen, Real Madrid'de ve Manchester United'ın efsane kadrosunda iyi işler yapıp diğer takımları beğenmeyen bir Ronaldo'dan bahsediyoruz. Ronaldo biliyorsunuz egosu biraz tavan yapmış bir oyuncu. Haklı olarak belki onun yerinde hangi oyuncu olursa olsun o kadar ödülle birlikte egosunun tavan yapması normal. Ancak Galatasaray'a geldiği zaman beklentileri tamamen karşılanmayacak. Bundan dolayı Galatasaray şu anda Ronaldo için çok alt klasmanda bir takım diyebiliriz. Bize göre Galatasaray Avrupa'nın en önemli kulüplerinden birisi ancak Ronaldo öyle düşünmüyor. Çünkü Ronaldo şu anda İngiltere Ligi'nde Manchester City takımı dışındaki diğer takımları bile beğenmiyor. O derece üst düzeyde diyebiliriz. Ronaldo'nun eğer İngiltere dışına gider ve Avrupa'da bir kulüp seçme şansı olmazsa gideceği tek yer Amerika arkadaşlar. Biliyorsunuz finansal olarak Amerika biraz daha oyunculara istediği parayı verebiliyor. Çin'e ve Katar'a gitmeyecek. Onu söyleyebiliriz. Çin ve Katar Ronaldo için geçerli değil. Ancak eğer Avrupa dışına çıkarsa Amerika'ya gidecek. Avrupa'da peki hangi takımlarda durabilir Manchester United dışında? Eski takımı Juventus şu anda ilgileniyor.
Borussia Dortmund ilgileniyor ancak Juventus'a da Dortmund'a da mesafeli şu anda seviyelerinden dolayı. Bakın arkadaşlar, Juventus ve Dortmund'un seviyeleri tartışılırken seviye bakımından Galatasaray'a gelir mi tartışılır. Peki gelse iş yapar mı? Yani mutlaka iş yapar. Tek başına bile yani ölüsü 10-15 gol atabilir Ronaldo'nun. Ancak takım içindeki dengeleri bozacağını düşünüyorum. Takım içinde diğer oyuncular ona gösterilen ilgi alakaların kendisine gösterilmediği için rahatsızlık olacaktır. Bundan dolayı Ronaldo'nun ben takım içindeki dengeleri bozacağını düşünüyorum. Hem Ronaldo'ya davranış, hem Ronaldo'ya ilgi alaka, hem de Ronaldo'nun aldığı maaş takım içindeki bütün dengeleri bozup takım içindeki arkadaşlık ortamını bitirip başarının da aşağı düşmesini sağlayacaktır. Bundan dolayı Ronaldo'nun şu anda Galatasaray'da tam bir bütünleşme başlamışken, bütün oyuncular birbirine ısınıp arkadaş olmaya başlamışken Ronaldo'nun gelmesi Galatasaray için bence biraz olumsuz olur diye düşünüyorum. Peki gelir mi Galatasaray'a? Bence gelebilir çünkü Erden Timur bunu da başarabilir. Diğer oyuncuları aldığı gibi Ronaldo'yu da alabilir ama gelirse bence faydasız olur, zarar verir diye düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ronaldo Galatasaray'a gelmeli mi? Ronaldo futbol bırakmadan önce Türkiye'de Galatasaray formasıyla görmeli miyiz? Yoksa gelirse sıkıntı mı yaşar? Galatasaray sıkıntı mı yaşar? Ronaldo iyice formu düşer mi? Neler olur? Para almak için mi gelir Türkiye'ye? Bunları yorum olarak belirtirseniz çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın.